Hikayeyi ee, yani yeniden toparlama, hani ham hali hikayelerindeki bunu nasıl tekrar okunabilir hale getirme ve kopuklukları giderme ile alakalı. Şimdi ben genelde bunu romanlarda da yapıyorum ama öykülerde de hani ayaküstü yapsam bile öykü yazmadan önce muhakkak genel hatlarını belirliyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Giriş, gelişme, başlangıç kısımları muhakkak, yani sonuç kısmı muhakkak belli oluyor hikayenin gidişatı. Belki yazarken şu daha iyi bir son olabilir diyerek değiştirebiliyorum ama genelde belli oluyor. Bu temel iskeleti belirliyorum. Ah, sürekli okuma yaptıkça düzeltme ihtiyacı hissediyorsun. Abi o senin şey böyle kendini dur alıkoyacaksın. O bende de çok oluyor. O yüzden zaten bu romanların yazma süresi gecikiyor. Mesela bu romanı ben, bu romanı ben zorlayacağım kendimi mesela. Taslağı falan zaten belli. Otur üç ayda yaz diye kendimi zorluyorum mesela. Çünkü biliyorum geri döndükçe kontrol etmeye çalıştıkça gitmeyecek bu yani. İnsanları durduramıyorsun onu. Sürekli aa burada bir şey var, burada bir şey var. Durduramıyorsun onu. Ama bunu aza indirgemek için de yapmam gereken şey işte bu olayın yani olay örgüsünü, o temel iskeletini ilk başta çıkaracaksın. Hikayenin ya da romanın temel örgüsünü çıkarman lazım. Daha sonra e, bu temel örgüsünü, temel olay örgüsünü çıkardıktan sonra e, karakterleri, mekanları ve olayları tek tek ayrı ayrı yazıp böyle bir analiz etmen lazım. Yani karakterler arası ilişkiler, birbirlerine ne kadar yakınlar ya da birbirlerine ne kadar uzaklar. Bunların arka planları ne? Hikayedeki yeri ne bu arka planların? Ve bu arka planlar hikayeye hizmet ediyor mu? Korku hikayelerinde atmosfer oluşturmak çok önemli olduğundan yani e, karakterleri arka planlarıyla birlikte verebilirseniz daha etkili sonuç alırsınız yani genel olarak. Yani e, bir Kafkas köyünde geçiyor genelde hani senin hikayelerin işte Kafkas muhacirlerinin olduğu köyde geçiyor. Sakarya, Düzce taraflarında genelde, değil mi Engin? Dolayısıyla e, burada tek bir cümleyle bile olsa onların yaşayışları, kültür ve adetlerine yönelik bilgiler, e, kültür ve adetlerine yönelik bilgiler tek cümleyle de olsa geçilmesi okuyanın da kafasında bir şablon oluşturur. Bu önemli husus. Hikaye kopukluklarında da bu şablonu oluşturduktan sonra görüyorsun zaten. Ha, bununla bu karakter bu şekilde karşılaşamazlar. Ama böyle böyle olursa çatışmalar ya da karşılaşmaları daha olası diye görürsün. Bunu ben nereden kaptım peki? Bunu da söyleyeyim burada. Bu kaynağımı da söyleyeyim. Bizim e, iki bin sekiz yılında iki günlük bir tiyatro semineri aldık. Böyle çok yüzeysel ama bizim çok işimize yaramıştı. Yani benim hikaye anlamında da yani işime yaradı, yazma anlamında da. Ee, Ali Uzunatan hocanın, bu Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nin hocalarından Onun iki günlük bir şeyi, semineri iki bin sekizde bize Edirne'ye gelip böyle bir seminer vermişti. O şeye öğretmişti bize. Tiyatro metni çalışırken, tiyatro oyunlarında karaktere çalışırken e, oyunun ve metnin şey, oyunun ve karakterlerin şablonunu yani analizini yapmayı göstermişti. Yani e, oyunun metninde hani gerilim noktaları ve değişim noktaları neler? Oyun nerede yükseliyor, nerede işte sakinleşiyor, duruluyor. Karakterleri birbirleriyle yakınlıkları, uzaklıkları neler ve karakteri profili oluşturma. Bu istihbaratçılarda yaptığım teknik aynı zamanda. Yani profil oluşturma. Neye inanır? Zayıf noktaları ne? Takıntıları ne vesaire. Yani eğer oyunda gösterilmişse, belirtilmişse. Oyunu didikleme anlamında bu tür hani teknik yaklaştığın zaman hikayeye aslında ilham bekliyorum ama of şu kısımda tıkandım yazamıyorum dediğin şeyler çok çok azalmış oluyor. Sadece şeydir, hani tıkanma yaşamazsın ama ne yaşarsın? Yazma hissi gelmez hikaye olarak. Yani şey seni tatmin etmez bir yerden sonra. Onunla, ala- onunla alakalı yaşayabilirsin ama onun dışında şey yaparsın yani. Ben öykülerin iskeleti yatakta oluşturuyorum. Sonra bulduğum her yere not alıyorum. Sürekli konuşuyorum kendi kendime demiş. Evet, zaten genelde ha, ilham öyle bir şey yani. Şey, o ilham geldi dur yazacağım değil. İlham geliyor sana fikirle ilgili gelir o. Onu kalkar yazarsın ondan sonra zaten. Ve her an her yerde gelebiliyor insan aklına bir şey. Birinin söylediği bir laftan ya da birinin söylediği bir e, söylemesini bırak birinin görünüşü bile insana ilham veriyor. Disk Dünya serisini okuyanınız var mı içinde bilmiyorum. Terry Pratchett'ın meşhur. Ee, orada bir sekiz ayaklı bir sandık vardır. Biliyorsunuz böyle sihirli sandık. Sürekli Rincewigg'i takip eder. Ondan önce de iki çiçeğin sandığıdır. Büyülü bir sandık. O sandığın ilham kaynağını okumuştum. Ben çok şaşırmıştım. Bir kadın görüyor o da böyle evsiz bir kadın herhalde. Yanında böyle bir tekerlekli sandal, sand, şey tekerlekli bir bavulu sürükleye sürükleye götürüyor. Fakat öyle doldurmuş ki bavulu böyle sanki ayakları var da patır patır kadının arkasında yürüyormuş gibi görünüyor. Bu ilhamla oluşturmuş mesela onu. Bu karakteri Terry Pratchett. O şey sihirli sandığı. Engin Özgür Yavuz demiş ki karakterler ve altyapıdan çok tasvirle desteklenmez mi abi mesela? Ha, tasvir bunları aktarırken yardımcı oluyor. Tek başına tasvir hikayeyi doldurmaktan, ta- şey yapmaktan başka yani göz boyamaktan başka hiçbir şey yaramaz abi. Ha, üslubun öyledir bilemem ama tasvir şeye yani o anlatıya, o arka plana hizmet ettiği müddetçe oluyor. Yoksa salt tasvir e, işte karakteri ve altyapıyı da o tasvirle anlatmak evet önemli ama salt tasvir olduğu zaman gitmiyor yani. Papaz her zaman pilav yemiyor. Emren bir Emren demiş hikaye yazarken çok ayrıntı vermeyi nasıl bırakabilirim? Çok gereksiz uzuyor bazen. Abi bu da onu ben de çok yapıyorum. Bilen bilir. Tarihçiyim ya bir de. Ay bunu da anlatayım insanlara. Dur bunu bilmezler. Diyorum ki bazen. Dipnot veriyorum bazen de şey onu bile kısalttım yani. Dipnotta kısaca bu budur de geç. Çok detaya girmene gerek yok yani. Onu okuyucunun bilmesine gerek yok bazı detayları. Ve şey diyebilirsin mesela.
Talika ile geliyor da dersin. Talika'nın ne olduğunu ilk başta okuyan, izleyen yani anlamayabilir. Onun ne olduğunu açıklarsın belki bir virgülle şey, cümle içerisinde ya da bir dipnot ama çok kısaca böyle. Çünkü okuru şeyden, metinden de çok alıkoymaması lazım o şeyin, e, dipnotun. Mesela bu şimdi yazdığım üçüncü romanda dipnot ekleyeceğim ben ister istemez. Bakalım buna nasıl geri dönüşler gelecek okurlardan. <laughs> Ötekilerden şikayet oldu. Birinde dipnot koydum, istemediler. İkinciye koymadım, gene şikayet konusu oldu. Üçüncüde ne olacak hiç bilmiyorum. Yani hikaye yazarken bunu ayrıntıyı bırakmayı kendi kendine engelli, kendi kendine engelleyeceksin. Ve şey, yani şunu görmen lazım her şeyden önce. Bu ayrıntıyı vermem hikayeyi etkiliyor mu? İşte böyle iyi bir esnaftı, İnsanlara da şöyle iyilik yapıyordu falan diyorsan hani anlatıyorsun. Tamam, bu hikaye hizmet ediyorsa, hikaye içinde kullanıyorsa ver. Ama hikayeyle hiç alakası yoksa şey gibi, e, bu bir tane futbol hakemi var, şey sunucusu vardı ya, Ata Demirer taklidi yapıyordu hani. Sürekli futbol maçını anlatırken oyuncularla alakalı gereksiz bilgiler veriyormuş. Ona bağlıyor bir yerden sonra iş. Ya öyle olmaması için bunu anlıyorsun zaten bir yerden sonra. İşte ben Yedi Kuleli Mansur'u yazarken mesela çok sonra fark ettim ama. Ya diyorum hani bu şarap türlerini niye yazmış? Kısaca bol bol şarap bulunurdu da geç. Sanki adam Evliya Çelebi'den şey yapmayınca, hani yazmayınca orada şey gelip seni yakana yapışacakmış gibi ama ya ilk elin günahı olmaz. Ama sonra yapa yapa öğreniyorsun işte bu tecrübeleri. Ee, Bibik miydi neydi sandığın adını? Unuttum Nuldar. Ama sandık diye geçiyor Türkçe çevirilerinde. Dipnot inancılığı arttırıyor olmalı bence. Dipnot şey okuyuş yani ritmini düşürmemeli. Tek kelimede vurgula geç. Ben ikincini yapmadım mesela. Adam yani tarama sözlüğüne baksın diye. Deneme amaçlı yaptım yani. Sonra iyi bir dönüş almadım ben ona. Dedim bir de bu kısa dipnot deneyeyim. Kısa dipnot ve sadece kelimeleri, tabirleri tek cümleyle, tek kelimeyle açıklamaya çalışarak. Bir de onu deneyeyim dedim. Bakalım ne olacak. Okuma ritmini etkilemesi önemli yani. Engin Özgür Yavuz. Bir daha bir öyküde okuyucunun çok aşina olmadığı yabancı öğeleri serpiştirmek mantıklı mı yoksa okuyanı çok mu sıkıyor demiş. Ee, yok. Şöyle, öyküye hizmet ettiği sürece o yabancı ayrıntıları vermen daha iyi aslında. Neden? Çünkü e, okuyucu o dünyaya, o coğrafyaya, o kültüre aşina olmayabilir ve aşina olmadığı için sıkılır. Yani anlayamadığı bir şey insanda biraz can sıkıntısı yaratabiliyor. İster istemez. Böyle hikaye mi olur diye hörelenebiliyorlar e, okur. E, ister istemez şey yaparken e, öyküde okuyucunun e, aşina olmadığı öğeleri hikayeyi yedirerek vermek lazım mümkün mertebe. Onu bana şey çok derdi mesela Galip abi, Galip Dursun Anadolu Korku Öyküleri yazarken ikinci öyküsü de derdi. Ya bunu anlat, virgül koy, böyle bir şey olduğunu da söylersin satır arasında der, öyle geçerdi. Yani Vermemek hiç olmuyor. Okuru metinden koparıyor. Ama vermenin de bir dozu var. Metne yedirmek önemli o bilgiyi. Buldar ayrıntıları en sona koyunca insanlar genelde rahatsız olmuyor bence demiş. Yani değişiyor tabii metnin yapısına göre. Ama şey yani ayrıntılar derken işte yani hikaye hizmet eden ayrıntı. Bu, mesela çok senaryo yazarlara genelde hep bu verilen bir ders vardır, öneri. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldi. Derler ki hikaye yazarken takıldığınız bir yer varsa oraya atlayın, yazmaya devam edin diyor. Muhtemelen diyor takıldığınız yer diyor sizin diyor hikaye içinde gereksiz olduğunu göreceğiniz bir şeyin ayrıntıdır diyor. Onu atın diyor diyorlar. Fakat diyeceksin ki şimdi e, peki Mehmet Berk Yaltırık madem öyle sen Istancalı Abdülharis Paşa'yı yazarken güncel kısımları yazarken sıkıldın da niye çıkarmadın diye. Ha. Aha burada bam teli işte ince nokta. Hani metne göre değişiyor dedim ya vurgu. Nasıl değişiyor? Eğer ben o karakteri geleceğe taşımak istiyorum şimdi, değil mi? Karakteri geleceğe taşımak istiyorum. Bu adam vampir yaşıyor tamam ama nasıl taşıyacağım? İşte o nasıl taşıyacağım kısmında sıkılmak pahasına da olsa o asil hikayesini yazmak önem kazanıyor orada. Çünkü şey Abdülharis'in günümüze bağlantısı o adam. Günümüz dünyasına getiren, yaşadığını gösteren ve tarihte varoluş şekliyle gerçekte varoluş şeklini gösteren o şey yani o ayrıntı. Spoiler'a girmiş olabilir biraz ama arkadaşlar yani romanın ismi belli, yazan belli yani. Ne olabilir başka? Hadi cin olsun falan. <laughs> Mehmet Bey, Galata ve Kayal abisini nereden buldunuz? Oo, değil mi? Yedi Kuleli Mansur. Bak ben onu Yedi, Yedi Kuleli Mansur'u ilk yazdığımda şey dedim. Şimdi ben genelde hep kurgu metinler falan kullanırım şeyde. E, metinler, kurgu yazarlar falan kullanırdım hikayelerimde ama kendi okur çevremde çok tepki çekmiyordum. Fakat genel okuyucu kitlesine çıkınca iş değişiyor. Ya bu yayıncılık için de geçerli. Şimdi burada bizim kırk kişiyle yüz kişiyle yaptığımız yayının dinamiğiyle iki yüz üç yüz kişiyle beş yüz kişiyle yapılan yayının dinamiği, binlerce kişiyle yapılan yayının dinamiği çok farklı. Romanda da aynısı. Bir, çok fazla bir geniş okuyucu kitlesi oluşunca işin rengi değişti. Yani ee, ben kurgu metinler vesaire kullanıyordum. Bunda da şey böyle hani anlatıyı güçlendirsin, renk katsın diye yaptığım bir şey. İster istemez okuru böyle yanıltan, sonra da sinirini bozan bir ayrıntıya dönüştü. Yani başım belaya girdi ondan sonra biraz. Ya belaya girmedi de hani şey diyeyim ben okurla cebelleşme yaşadım. Öyle diyeyim. Emre Emre demiş ki herkesin her ayrıntıyı benim kadar önemsemediğini anlamam lazım galiba. Ben dipnot seviyorum ama. Ya dipnot ekle. Ama tek cümleyle tek tabirle eklersen. Mesela Yeniçeri zorbazları geliyordu. Tak ekle. Zorbaz yani zorba. Yeniçeri kabadayıları o dönem verilen isim. Tak. Hani böyle yani şey olarak pratik. Uzun uzun şuradan gelirdi böyleydi falan diye çok girme. Ben çok tutamıyorum kendimi. Tarihçiliğin verdiği o mesleki deformasyon çok kötü bir şey ya. Dur bunu da açıklayayım. Dur şunu da açıklayayım. Dur bunlardan bahsedeyim.
Dullar. Böyle hikaye mi olur? Evet, okurda öyle derdi tepki çok oluyor ya. Ya bak ben bunu daha şeyken de yaşadım. Hani böyle internette çok okuduğum yıllarda da mesela çok öyle tepki aldığım hikaye oldu yani. Yani oluyor da şimdi de olur. <laughs> Engin Özgür Avuz demiş. Misal Abhazca konuşmaları metinde verip hikaye sonunda yıldıza belirtsek ya da sayfa sonunda. Olur olur. Sayfa sonuna doğru dipnot da verebilirsin yabancı dil konuşmaları. Engin. O güzel olur. Onu sayfa sonunda verebilirsin. Metin sonunda değil de sayfa sonunda vermen daha iyi. Çünkü bizde şey var. Niye sayfa sonunda dipnot koymuşsunuz diye çe- yani kızan okur şeyi de var. O yüzden sayfa sonu önemli yani. Romastika Alaturka kitabı gibi demiş Deli Romantizmi. Yusuf Hakan Erdem'in çok güzel bir roman şeyi var ya. Roman dili vardır. Böyle Romastika Alaturka en sevdiğim romanı. Sonra da Kitab-ı Duduvari'yi severim. O Kitab-ı Duduvari'de şey var mesela, kurgu metinler falan kullanılır direkt. Onda da çok geçer. Muhteşem bir dili var onda. Ama biraz ağır. İhsan Oktay Anar tarzı o yazıyor. E, Zaman Çöktü diye bir romanı var. O da gelecekte geçiyor. Çok güzel bir şey ya. Yusuf Hakan Erdem arkadaşlar. Romanlarını tavsiye ediyorum yani. Hani İhsan Oktay Anar tarzı seviyorsa işte benim bu fantastik şey metinleri seviyorsanız onu da seversiniz yani Yusuf Hakan Erdem hocanın. Muhakkak bakın. Ha, dozerik bir şey yazacaktı. Yarım kalmış. Neyse yazar herhalde. Okulda ders anlatırken öyle oluyor. Hep bir bakıyorum okul bitmiş ama müfredat bitmemiş. Ha işte. Bak ben de burada mesela konuyu anlatırken ayarlıyorum kendimi. En fazla kırk dakika. Onu anlat. Geç kapa. kırk dakikayı aşan bir mevzu varsa ve çok da uzunsa ayrıca ilaveten belirt. Bölerek koy YouTube'a ya da ayrı bir program olarak anlat. Yani bu bunu ben bilgi aktarımları da yapmaya başladım ben bunu. Romanlarda, öykülerde denedim bu taktiği, tekniği. Çağdaş Topçu demiş ki belki ek gibi kitabı kaynak e, kitabı sonra kaynaklı verilebilir. Makalelerde ek bilgi diye çıkarıyorum. Ara kaynaklar uzun detayları. Evet, o da olabilir. Yani gerekiyorsa eğer bir açıklama, makale var bir şey gerekiyorsa ek bilgi şeklinde o şekilde açıklanabilir. Dozelik demiş ki yazım olarak değil ama okul olarak bir hikayede romanda sanki orada yaşıyormuşçasına hissetmek için ne kadar ayrıntı olursa o kadar daha çok hoşuma gidiyor. Evet. Ama işte bu ayrıntılar metinde hizmet etmeli. Yoksa ya bana kitap özeti gönderiyorlar bazen, roman özeti. Ya şey yapmayacağım burada. Beceriksizler falan değil yani kesinlikle dedim. Hani her insanın yaptığı bir şey. Benim de öyle yazdığım çok öykü var. Hala da yazarım ben. Arada elim kaçıyor. Mesela ama daha çok şeyde oluyor bu. High fantasy dediğimiz bir tür var ya. İşte Game of Thrones tarzı. Öyle bir okur şeyi de var bu arada benden o tarz bir şey bekleyen. Hani abi Game of Thrones tarzı yazsana fantastik evrene geçen. Diyorum taslak olarak var mı diyorum. Okur bunu kabullenir mi bilmiyorum şimdi o da var. Millet alıştı Osmanlı'ya. Neyse. Şimdi gönderiyor mesela kitap.
Şey, kitap taslağı. Hani bunu aşağılamak şey yapmak için söylemiyorum hani. Yani gelen yorumlarla sorularla da alakalı. Çünkü bakarlar illaki bu video arkadaşlar. Gönderecek olanlar falan. Abi high fantasy tarzı, yani farklı bir diyarda geçen başlı başına bir mitolojik anlatı, arka plan, tarihi arka plan içeren öykülerde oluyor bu genelde anlatıda, romanlarda. Abi uzun uzun şeyi anlatıyor. Siz söyleyin bana. Ee, dünya böyle böyleydi, şöyle oldu. Wikipedia maddesi anlatır gibi. Şimdi bu okuyucuyu yani diyor ki ama bak okusan çok eğlenceli. Ya bu yazar için eğlencelidir ama okuyan için o kadar değil. Yani Wikipedia maddesi okur gibi olduğu için okuru sevebilir. Şey yapılsa bile bize. Karakter bir kitap bulur ya da bir handa birinden bilgi alır, bir şey öğrenir, öğrenir amenna. Ama Wikipedia maddesi sayfası okur gibi okumayı sevmez insan. Benim hoşuma giden bir şey. Ben okurum mesela ama işte her okurun hoşuna giden, genel okur kitlesinin hoşuna giden bir şey değil. O yüzden onu hikayeye yedirmek önemli mümkün mertebe. Ve e, aynı şekilde şu da önemli. Biz mesela rol yapma oyunları oynuyoruz ya burada. Nane mollalar falan. Efendime söyleyeyim. Çok pardon. Nane mollalar falan oynuyoruz ya hani biz burada. Rol yapma oyunu. Onda da mesela ne yapıyoruz? Şeyin ee, bilgiyi hep nasıl veriyorum? Hani şunu şunun olduğunu biliyorsun kısa kısa. Ama daha fazlasını öğrenmek için ne yapmak lazım? Bir hancıya gideceksin. Ya daha gidip sorman lazım. Ya o karakterle gidip konuşman lazım. Bilgi alman lazım. Öbür türlü şey yani. Geliyorsun bilgisayar önü. Üstüne tıklıyorsun. Karakter üzerinde ünlem var. Böyle soru işareti. Tıklıyorsun böyle hint açıklama çıkıyor falan böyle hani. Hiçbir heyecanı yok. Okura o keşif hissini vermek önemli. Ama bunun dozunu da ayarlamak lazım. Mesela Witcher'da da abi hiç bilgi verilmiyor belli bir yerden sonra, tamam mı? Şu krallıktan buraya gidiyorlardı ama yani kafamda canlanmıyor. Karakterler aklımda kalmıyor. Witcher romanlarını okurken. Oyunda olmuyor da. Yani görüyorsun sonuçta da. Romanda okurken işte bir yerden bir yere gidiyorlar ama orası benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Yani bunun dozu da önemli. Okura belli oranda ayrıntıyı vermek lazım. Wikipedia'ya çok kaçmadan. Belli yerde de işte şey böyle hani hakikaten de yani bilgilendirmek lazım. Yani okurun kafasında canlandırabilmesi açısından. Öbür türlü soğur yani metinden. Ne kadar güzel bir şey anlatırsan anlat.